Nereden? Buradan.
Hı.
Açayım mı?
Sen örümcek Meyra mısın?
Evet, örümcek mi ya? Örümcek. Örümcek mi ya? Örümcek mi ya değil. Spiderman mi ya?
Ne Meyra?
Spiderman mi ya?
Süpermen.
Spiderman mi ya?
Süpermen Meyra.
Hayır, Spiderman.
O ne ya? Batman mi?
Evet, Batman.
Heh. Batman. He.
Ne diyorum sana? Batman'ı.
Batman Meyra. Atla istersen artık gideceğiz. Otobüs gelecek şimdi. Bak otobüs kaçtı gitti. Görüyor musun? Otobüsü kaçırdık senin yüzünden.
Hangisi?
Otobüs kaçtı bak gitti.
Hangisi?
Gitti işte bak.
Nerede?
Demin gitti ya.
Orada.
Evet. Sen Batman olacaksın diye biz arabayı kaçırdık Meyra Hanım.
Eh! Şimdi geri gidelim.
Nasıl olacak şimdi?
Şimdi geri gidelim. Let's go. Let's go.
Gel Meyra, araba gel. Bir araba daha geliyor. Gel bakalım.
Let's let's go. Let's let's go. Let's go.
Bu mu bizim araba? Bak bakayım.
Let's go.
Bu mu bizim araba?
Eh eh.
Bu değil mi? Bu kaç?
Ya bu çok kalabalık.
Bu. Bu numarası kaç?
Otuz beş.
He?
Otuz beş.
otuz beş.
Otuz bir.
otuz bin.
Evet.
Ha.
Geri gidelim. Let's go. Daha uzağa, daha uzağa, daha uzağa. Daha uzağa gidelim, daha uzağa.
Hadi istersen durağa gidelim şimdi, araba gelmek üzere.
O zaman geri gidelim.
Hadi git.
Bip, bip, bip. Tren gidiyor. Tren. Tren gidiyor.
Ama bu tren çok küçük. Hani devamı yok mu?
Hayır.
Trenin devamı yok mu? Bu tren, bu tren çok küçük.
Vay.
Kimse binmez ki.
Ama bu tren çok büyük.
Hani nerede? Devamı nerede?
Bak. İşte.
Orada tren nerede? Tren yok ki orada.
Bak orada tren var. Gördün mü treni?
Yok, görmedim.
Bak işte tren.
Hani?
Bak ormanın içinde tren var. Tren oyuncak var.
Hı.
Tren oyuncak. Oo, ne tane? Aa.
Baba niye burayı kapatmışlar? Burayı.
Kimse girmesin diye.
Orayı. Orayı ne- niye kapatmışlar orayı?
Kimse girmesin diye aşkım.
Niye?
Çünkü buraya girilmez.
Niye? Arabalar mı giyiyor sadece?
Evet, arabalar bir de burada çalışanlar girer.
Ee, otobüs giyer mi?
Otobüs bazen girer. Her zaman değil.
Araba giyer mi? Motor giyer mi?
Girer bak, içeride bir sürü araba var. Bak.
Ama o bu giyer mi o?
İşte girmiş. Orada bak duruyor.
Bak o, giy o giymiş mi?
Evet.
Motor,
Motor da girer.
araba,
Araba da girer.
siyah,
Tren girmez.
siyah nerede aşağı?
Tren istasyondan e, gider. Onun böyle yolları ayrı. Yolları demirden. Gel. Araba geliyor. Gel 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 gel.
Gidiyor.